Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dokuzuncu sınıf biyoloji videomuzun konusu nükleik asitler ve A T P. Canlılığın gereği olan enerji üretimi, protein sentezi, üreme, kalıtsal özelliklerin aktarılması gibi temel hayat olayları hücrelerde gerçekleşir. Hücrelerdeki bu hayatsal olayları düzenleyen ve yöneten organik moleküller nükleik asitlerdir. Bir hücrenin veya canlının bütün özellikleri yani genetik bilgisi nükleik asitlerde depolanmıştır. Nükleik asitler hücre çekirdeğindeki genlerden hücrenin diğer kısımlarına bilgi aktaran mesaj molekülleridir. Hücrenin yapısal özelliklerini ve yaşamsal fonksiyonlarını düzenlerler. İlk olarak bin sekiz yüz altmış dokuz yılında e, irinde ve som balığının hücre çekirdeğinde görüldüğü için bu moleküllere çekirdek asidi anlamında nükleik asit denilmiştir. Fakat daha sonra yapılan araştırmalarda çekirdek olsun olmasın tüm canlı hücrelerde oldukları belirlenmiştir. Nükleik asitler kalıtım materyali olan genleri oluşturan ve yaşam için çok önemli olan en büyük organik maddelerdir. Tüm canlı hücrelerde bulunurlar. Hücre çekirdeğindeki genlerden hücrenin diğer kısımlarına bilgi aktaran mesaj molekülleridir. Hücrenin yapısal özelliklerini ve yaşamsal fonksiyonlarını düzenler, canlılarda enerji üretimi, protein sentezi, hücre bölünmesi gibi yaşamsal olaylar nükleik asitlerdeki bilgilerle kontrol edilir. Canlılarda nükleik asitler D N A yani deoksiribonükleik asit ve R N A yani ribonükleik asit olmak üzere iki çeşittir. Bunlar yapısal ve fonksiyonel yönden birbirinden farklıdır. Nükleik asitler virüslerden yeşil bitkilere ve insanlara kadar tüm canlılarda bulunan organik moleküllerdir. Nükleik asitler nükleotit denilen birimlerden oluşur. Yani nükleotitler nükleik asitlerin yapı taşlarıdır. Nükleotitler zincir şeklinde birleşerek nükleik asitleri oluştururlar. Bir nükleotit üç kısımdan oluşur. Bunlar azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve inorganik fosfa-, e, fosfat grubudur. Azotlu organik bazlar azot ve karbon atomlarının halka şeklinde birleşmesiyle meydana gelirler, e, ve pürin ve pirimidin bazları olarak iki gruba ayrılırlar. Pürinler çift halkalı büyük moleküllerdir.
Adenin ve guanin olmak üzere iki çeşidi vardır. Bunlar hem D N A hem de R N A nükleotitlerinin yapısına katılırlar. Pirimidinler ise tek halkalı olup küçük moleküllerdir. Sitozin, timin ve urasil olmak üzere üç çeşittir. Sitozin hem D N A'nın hem de R N A'nın yapısına katılır. Urasil, ba-, e, urasil bazı sadece R N A'nın, timin ise sadece D N A'nın yapısına katılır. Nükleik asitlerin en önemli elemanlarından olan beş karbonlu şekerler yani pentozlar, riboz ve deoksiriboz olmak üzere iki çeşittir. Riboz R N A'nın, deoksiriboz ise D N A'nın yapısında bulunur. Nükleik asitlerin isimlendirilmeleri yapılarındaki bu pentozlara göre yapılır. Nükleotitlerin yapısına katılan üçüncü molekül ise e, inorganik fosfat grubudur. Kompleks moleküllerin yapısına girdiği zaman fosfat grubu adını alır. D N A ve R N A'da ortak bulunur ve bunlara asidik özellik kazandırır. Baz ve şeker molekülünün glikozit bağı ile bağlanması durumunda nükleozit yapı oluşur. Oluşan bu yapıya ester bağı ile bir fosfat grubu eklemeniz durumunda ise nük-, e, nükleotit oluşur. D N A, D N A ve R N A moleküllerinin yapısal birimi olarak görev yapan nükleotitler tüm canlılarda bulunur. Canlılardaki nükleotit çeşitleri aynıdır fakat sayıları ve sıraları farklıdır. Bu nedenle canlılar birbirinden farklıdır. Nükleotitlerin üst üste bağlanması ile fosfodiester bağı olur. Bir nükleotidin pentozu ile diğer nükleotidin fosfatının, e, arasında bir fosfodiester bağı oluşturulur. Bu ş-, e, bu şekilde polinükleotit zincirleri oluşur. Deoksiribonükleik asit veya kısaca D N A, tüm canlıların canlılık işlevleri ve biyolojik gelişmeleri için gerekli olan genetik talimatları taşıyan ve bilgileri sonraki döllere aktaran bir nükleik asittir. D N A çift iplikli sarmal yapılı bir nü-, e, polinükleotittir. D N A'nın özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. E, prokaryot hücrelerin sitoplazmasında, ökaryot hücrelerin çekirdek, mitokondri ve kloroplastlarında bulunur. Bugün geçerli olan D N A modeli, e, James Watson ve Francis, e, Crick modelidir. D N A molekülü sarmal şekilde kıvrılmış iki iplikten oluşmuştur. İçerisinde adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitleri bulunmaktadır.
Yapısında bulunan şeker beş karbonlu deoksiribozdur. D N A'nın çift sarmalında nükleotit dizilişi adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin şeklindedir. Kısacası pürin bazının karşısına pirimidin bazı gelmektedir. Pürin ve pirimin bazlarındaki moleküllerin birbirini bağlayan fosfodiester bağı, pürin ve pirimin bazlarını birbirine bağlayan ise hidrojen bağıdır. D N A kendini eşleyebilen bir yapıya sahiptir. D N A'nın kendini eşleyebilmesine replikasyon denilmektedir. Bir canlının vücut hücrelerindeki D N A'ları oluşturan nükleotitlerin sırası ve sayısı aynıdır. Aynı türe ait canlıların D N A'ları büyük oranda birbirine benzer. R N A, D N A'dan aldığı genetik bilgi ile protein sentezini gerçekleştiren, riboz şekeri içeren nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla meydana gelen tek zincirli polimerdir. R N A'nın özelliklerini de şu şekilde sıralayabiliriz. Prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda, ökaryot hücrelerde ise çekirdek, sitoplazma, ribozom, kloroplast, mitokondri gibi yapılarda bulunur. Tek nükleot, tek nükleotit dizisinden oluşmuştur. Boyları D N A moleküllerinden daha kısadır. Yapılarında organik yapıda olan adenin, urasil, guanin, sitozin bazları ile riboz şekeri, inorganik yapıda olan fosfat bulunur. Timin bulunmaz. D N A molekülündeki nükleotit sayısı yüz milyonları bulurken R N A molekülünde yüzlerle ifade edilir. Protein sentezinde görev alır. Tek nükleotit zincirinden oluştuğu, e, oluştuğu için kendisini eşleyemez ve onaramaz. Nükleotitleri fosfodiester bağları ile bağlanarak nükleotit zinciri oluşur. Bütün R N A çeşitleri D N A'da bulunan şifreye göre sentezlenir. Bütün R N A çeşitleri protein sentezinde görev alarak hücredeki yaşamsal olayların yönetiminde D N A'ya yardımcı olur. Mesajcı, taşıyıcı, ribozomal olmak üzere üç çeşit R N A vardır. Mesajcı R N A, protein sentezi için gerekli olan kalıtsal bilgiyi çekirdekte bulunan D N A'dan alır, ribozomlara taşır ve orada proteine e, kalıplık yapar. Taşıyıcı R N A, protein sentezi için gerekli olan amino asitleri sitoplazmadan ribozoma taşır. Ribozomal R N A ise proteinlerle birlikte ribozom organelinin yapısını oluşturur. Şimdi D N A ve R N A'nın karşılaştır-, karşılaştırmasını yapalım. Önce her ikisinde olan ortak özellikler nelermiş onlara bakalım. Sonrasında da her ikisinin farklı yönlerini inceleyelim.
D N A ve R N A'nın ortak yönleri: karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor elementleri içermeleri, polinükleotit yapılı olmaları, bir zincirdeki nükle-, nükleotitler fosfodiester bağları ile birbirine bağlanır, adenin, guanin, sitozin bazlarının bulunması, beş karbonlu şekerin bulunması, yapılarında inorganik fosfat grubu bulunması, genetik bilgiyi taşıması, e, ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, mitokondri ve kloroplastlarda, e, prokaryot hücrelerde ise sitoplazmada bulunması, protein sentezinde görev yapmaları ve tüm canlılarda bulunmaları ortak yönleridir. D N A ve R N A'nın farklı yönleri ise D N A deoksiriboz, R N A ise riboz içerir. D N A içindeki azot içeren bazlar adenin, guanin, sitozin, timindir. R N A'da ise adenin, guanin, sitozin ve urasil bulunur. D N A kendisini eşleyebilir ve onarabilir, R N A kendisini eşleyemez ve onaramaz. D N A, ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, mitokondri ve kloroplastlarda, prokaryot hücrelerde ise sitoplazmada bulunur. R N A ise ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, sitoplazma, mitokondri, kloroplast ve ribozomlarda, prokaryot hücrelerde ise sitoplazma ve ribozomlarda bulunur. D N A çift ipliklidir, R N A'nın ise tek iplikli bir yapısı vardır. D N A yıkılıp yeniden yapılamaz. R N A ise yıkılıp yeniden yapılabilir. D N A protein sentezine dolaylı olarak katılır, R N A ise protein sentezine doğrudan katılır. D N A çift zincirinde adenin, timin, guanin, sitozin ve pürin, pirimidin oranları birbirine eşittir. R N A'da ise böyle bir eşitlik yoktur. Tüm canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. İhtiyaç duydukları bu enerjiyi ise besinler yoluyla alınan karbonhidrat, yağ ve proteinlerle de, e, depolanmış kimyasal enerjinin hücrelerde solunumla açığa çıkarılması sonucunda üretilen A T P'den karşılarlar. A T P canlıların yapısında bulunan organik maddelerden biridir ve A T P'nin hücre içindeki görevi metabolik faaliyetler için gerekli enerjiyi sağlamaktır. A T P molekülünün yapısında üç temel bileşen vardır. Adenin, riboz şekeri ve üç fosfat grubudur. A T P bu yapısı ile bir nükleotittir. Bir molekül A T P'nin hidrolizi sonucunda e, adenozin, difosfat ve inorganik fosfat ile serbest enerji açığa çıkar. Açığa çıkan bu enerji birçok canlılık faaliyeti için kullanılır. Yine burada A D B'ye yani adenozin difosfata bir fosfat grubunun bağlanması ile gerçekleşen A T P sentezine fosforilasyon denir.
A T P'nin yapımı enerji olan, yıkımı ise enerji veren bir reaksiyondur. A T P'deki fosfat bağlarının koparılmasına ise defosforilasyon denir. A T P'nin özellikleri nelerdir? Tüm canlılar tarafından sentezlenir. A T P enerji depolar ancak kendisi hücrede depo edilemez. A T P hücreler arası boşluklara çıkamaz. Hücre içinde sentezlenir ve hücre içinde harcanır. A T P enerji birikiminin olması yanında hücrede R N A sentezine doğrudan katıldığından canlılar, e, canlılar için önemlidir. Sağlıklı beslenme, sağlığı korumak, geliştirmek ve yaşam kalitesini artırmak için vücudun gereksinimi olan besin maddelerini yeterli, düzenli ve dengeli bir şekilde almaktır. Doğumdan ölüme değin ihtiyaç duyulacak şekilde beslenilmesi gerekmektedir. Beslenme karın doyurmak değildir. Doğru beslenme için sağlıklı gıdaların yeterli ve dengeli alınması gerekmektedir. Sağlıklı beslenme özellikle çocukluk döneminde oldukça önemlidir. Çocukluk döneminde hatalı ya da yetersiz ve dengesiz beslenmek çocuklarda bedensel ve zihinsel gelişimde sorunlara yol açmakta, e, obezite, kalp hastalıkları, yüksek tansiyon gibi hastalıklara neden olmaktadır. Fakat maalesef gıda maddeleri dünya nüfusuna eşit şekilde dağıtılmamakta ve nüfusun büyük bölümü yetersiz ve dengesiz beslenmek durumunda kaldığı için bu durumun yol açtığı hastalıklarla mücadele etmektedir. Sağlıklı beslenmek için günlük menüler oluşturulmalı, vücudun ihtiyaç duyduğu karbonhidrat, yağ, protein, vitamin ve mineraller düzenli olarak alınmalı, günlük sekiz on bardak su içilmesine dikkat edilmelidir. Bunun yanı sıra şeker, tuz, yağ oranı yüksek yiyeceklerden aşırı tüketmemek gerektiği de unutulmamalıdır. dokuzuncu sınıf biyoloji dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.